Her namaz vakti cami önüne müçarı haliyle gelip bağırır. Altın, gümüş, yakut, elmas, köşkler, saraylar, sınırsız hazineler isteyen yok mu? Yok mu diye. Tabi hem camiye gelenler hem de yoldan geçenler adamın bu haline şaşırmış. Bu dilenci kılıklı adam nereden verecekmiş bu kadar hazineyi, köşkü, sarayı? Gün gelmiş yoldan geçen bir adam dayanamayıp sormuş. Be adam, niye her gün hazineler, elmas, yakut, altın, köşkler, saraylar isteyen yok mu diye bağırıp durursun bu caminin önünde? Neredeymiş onlar? De bakalım hele nemiş adama. Adam gayet sakin bir halde ayağa kalkıp adamın kulağına fısıldamış. İbadette, duada, hoşgörüde, yardımlaşmada, güler yüzlü olmakta, selam alıp vermekte. Her gün sınırsız hazineler dağıtıyor Yaradan. Hiç mi görmezsin onları demiş. Soru soran kişiye bizler hepimiz gerçek hazineleri terk edip bize kalmayacak olan hazineler peşine düşüyoruz. Deli derviş.